Ardahan'ın yeni bir valisi var. Yeni vali birkaç gün önce atandı. Ardahan'ın iki logosu var bugün itibariyle. Ardahan valisi göreve gelir gelmez Ardahan'ın daha önceki logosunu değiştirdi ve bir ortasında bir kar kristali olan mavi ve yeşilden oluşan bir yaprak desenli bir logo getirdi. Bu logo geldi, birkaç saat içinde tüm medyanın ilgisini çekti. Tabii bu logoyu ilk kez yayınlayan gazeteciyi de kutlamak lazım. Muhtemelen birileri uyardı ve Ardahan Valiliği birkaç saat içinde logoyu eski haline döndürdü. Fakat logo eski haline dönmedi. Sadece logonun ortasına bir Türk bayrağı konuldu. Türk bayrağı logonun ortasına, yaprağın ortasında o kar kristalinin ortasına yerleştirildi. Hani ara ki Türk bayrağını bulun. Şimdi bir vali Türk bayrağından neden rahatsız olur diye soruyorum ben size. Ardahan valisi kim? Mehmet Fatih Çiçekli. Mehmet Fatih Çiçekli yedi Ocak'ta Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Ardahan valisi olarak atandı. Daha önce Karaman valisiydi. on dört Ocak'ta da göreve başladı. Bugün itibariyle işte on günü geride bırakıyor. on gün içinde ilk yaptığı iş bu oldu. Şimdi şu logonun, mesela Ardahan'ın eski logosunun kime ne zararı var? Soruyorum ya. Soruyorum, Ardahan'ın eski logosunda bir Türk bayrağı vardı yukarıda, ufukta gözüken. Bu Türk bayrağının arkasında bir Ardahan Kalesi, bir karlı dağ silüeti, Kura Nehri'nin üzerindeki tarihi köprü gibi simgeler var. Çok güzel tasarlanmış bir logo. Şimdi bu logoyu gelir gelmez değiştirdi. Vali Bey'in logoyu değiştirmesi neden kaynaklı? Vali Bey Türk bayrağından rahatsız. Türk bayrağını ortadan kaldırdı. Önce Türk bayrağı olmayan bir Ardahan logosu yaptı, koydu. Birkaç saat kaldı. Medyadan çok fazla eleştiri gelince bu logoyu hızlı biçimde değiştirdi. Sessiz sedasız geri çekti. Ortada bir tane küçük. Logonun ilk halinde, yani değiştirilmeden önceki halinde sadece bir yaprak gözüküyor. Bu yaprağın ortasında da bir kar kristali var. Sonra tepkiler gelince kar kristalinin ortasına bir tane Türk bayrağı yerleştirdi. Ardahan valisinin görevden alınması lazım. Ardahan valisi bence Türk ve Türk milliyetçisi değil, Türklükten haz etmiyor. Hatta Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayı dahi hak etmiyor bence.